Amin.
Elhamdülillah, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin. İlahi a'maluna galil ve hacetuna kesir ve ente ganiyyun kerim. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz ibadeti taatleri, okumuş olduğumuz hatmi şerifleri dergâh izzetinde kabul et, karin eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevap ve mesubatı Hz. Muhammedin el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerimizin mübarek aziz latif ruhu şeriflerine, onun etbaına, ezvacına, aline, eshabına, bir cümle-i müçtehidin, Rızvanullahi aleyhim ecmaına, ulema, fukaha, süleha, şuhedanın ruhaniyetlerine, şu beldeleri Allah Allah diye karış karış kanlarını dökerek bize hediye eyleyen mübarek ecdadımızın şehitlerinin ve gazevanın da ruhaniyetlerine, bir cümle mümin ve müminatın kenarda köşede yıkanmış, soğuk suyla yıkanmış, kenarda kalmış ne kadar mümin ve müminat varsın hepsinin ruhaniyetlerine, bütün ulema ki onlar Allah kelamını oradan her yere ulaştıran, Kur'an'ı her yere ulaştıran o mümin ulemanın da ruhaniyetlerine, haseten bu beldede vatan için çalışan, Allah yolunda o vatanını kurtarmaya çalışan mümin ve müminatların da ruhaniyetlerine, şu anda huzurunda bulunduğumuz yiğitlerin yiğidi, koç yiğit Muhsin Yazıcıoğlu kardeşimizin de mübarek ruhu şeriflerine hediye ve hibe eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Mezarlarını pür nur, akıbetlerini surur, hesaplarını kolay eyle ya Rabbi. Şehitler dergahına yazıp baş şehit olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yanında yer alan kutlu şehitlerden eyle ya Rabbi. Bizleri de onun gibi yaşayıp, said olarak yaşayıp, şehit olarak ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Yatağımızda bile ölsek şehit olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bi hürmeti seyyidel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.